Binlerce yıllık kültürel birikimiyle geçmişten günümüze farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan bir coğrafya. Kür Nehri ve bu nehrin kollarıyla beslenen geniş düzlükleri her mevsimde farklı renkleri kuşanan bir açık hava müzesi. Anadolu'nun en eski uygarlıklarından İskit, Kimmer ve Urartulara kadar uzanan bir geçmişin adıdır Hanak. Farklı birçok isimle anılan yöre, Oğuzların ve Kıpçakların hakimiyetine girdikten sonra Kanak ismini alır ve günümüz Türkçe ses uyumuna uyarak Hanak ismiyle karşımıza çıkar. Osmanlı taşra ve eyalet sistemi içerisinde Hanak ve çevresine Meşe Ardahan ya da Küçük Ardahan demeye başlanır. Bugün de bu kadim coğrafya Meşe Ardahan olarak anılmaya devam eder. Hanak, Kafkasya'yı Anadolu'ya bağlayan ticari ve askeri yolların kesiştiği, farklı inançların ve kültürlerin birbirleriyle uyum içerisinde yaşadığı bir diyardır. Kaleler ve kuleler şehri olarak anılan Ardahan iline bağlı Hanak, milattan önceki dönemlere ait kalıntıları, çivi yazıları, mağaraları, yolları, eski değirmenleri, kiliseleri ve camileriyle geçmişin izlerini taşır.
Kür Nehri'nin doğduğu yerden itibaren döküldüğü Hazar Denizi'ne kadar birçok noktada kaleler, kuleler, mağaralar, ibadethaneler ve yerleşim yerleri bulunmaktadır. Harosman mağaraları bu yerleşim yerlerinin en önemlilerinden bir tanesidir. Benzer özellikte olan mağaralar Kür Nehri boyunca Gürcistan'da bugün Varziya olarak bilinen mağara kompleksini andırmaktadır. Bu yapılar çoğunlukla özellikle Hristiyanlık döneminde Ortodoks Hristiyan inancına göre bir inziva alanı, bir ibadet mekanı olarak kullanılmıştır. Bu tarihlerden günümüze kadar ise çeşitli medeniyetlerin, çeşitli boyların sığınma alanı, bir e, saklanma alanı ve yaşam alanı haline gelmiştir.
Hanak, Van merkezli Urartuların kuzey sınırını teşkil eden önemli bir bölgedir. Bölgede Morev kayalıkları üzerinde bulunan yazıtta birinci Argişti dönemine ait seferler, savaşlar ve kralın elde ettiği ganimetler anlatılmaktadır. Bu yazıtlar milattan önce yedi yüzlü yılların sonlarına tarihlenmektedir. Bölgenin tarihi ve kültürel birikimleri kendi hikayelerini ve efsanelerini oluşturarak bunların dilden dile aktarılıp günümüze kadar gelmesini sağlamıştır. Bu efsanelerden biri de Kafkasya'dan Anadolu'ya giriş yapan Oğuzların yurt edindikleri bölgedeki Oğuz'un Düzü efsanesidir.
Uğuz Düzü e, efsanesi, Uğuz çok büyük bir, bir yer. Uğuz'u biçen bir e, üç kardeş varmış. Üç kardeş Uğuz'u bir günde biçirmişler ki kocaman bir yer. Gördünüz o baştan o başa suları muları akıyor. Ekmek getiriyor bacısı. Ot da çok. Onu biçerken bakıyor ki bacısının ayakları geldi. Biçiyor. O e, tırpan taşı var idi yüksek böyle iki metre dışarıda. Diyor ki ay Uğuz seni bizden yukarı ot bitmeyesin, ele de bitmemiş. Herhalde öyle gidiyor. O e, Mağnise'nin başında onun türbesi. Birisi e, Uygar'da, birisi de Çıldır'da. Üç kardeşimişler. Onlar orada yaşamışlar. Çok e, kuvvetli, güçlü adamlar. Belki bundan bin sene, bin beş yüz sene bunun efsanesi böyle.
Bu uzun düzünün verimli toprakları birçok köye ekonomik katkısını cömertçe sunar. Bu bereketli düzlüğün güneyinde ihtişamlı Mağlise Tepesi dikkatlerden kaçmaz. Tepenin zirvesindeki kale kalıntısı Hanak'ın uzak tarihi hakkında bizlere bilgiler vermektedir. Mağlise Tepesi'nin hemen güneyinde kalan muhteşem manzarasıyla insanı adeta büyüleyen ve düzlük anlamına gelen Vel bölgesinde Kür Nehri'nin oluşturduğu vadide karşınıza başka bir kale çıkar. Bu kale, Sevimli Köyü'nün sınırları içerisindeki Kür Vadisi'nin sarp ve derin yamaçlarındaki Sevimli Kalesi'dir. Hanak'ın on dokuz kilometre güneydoğusundaki Sevimli Köyü'nün hemen güneybatısında Kür Nehri'nin üç yönden çevrelediği tepe üzerinde bulunan Sevimli Kalesi, tarihin izlerini üzerinde taşıyan önemli bir ortaçağ kalesidir. Kurt Kale ve Şeytan Kalesi'nin öncesinde Selçukluların ve Osmanlıların bölgeyi fethinde ele geçirilmesi elzem olan bu kale, irili ufaklı birçok medeniyetin de yaşam alanı olmuştur.
Sizinakekele.
Bir diğer tarihi eser kalıntısı da Hanak ilçe merkezinin güneyinde Çayağzı köyü sınırlarında bulunan Ziyaret Tepesi eteklerindeki Kırnav Kalesi'dir. Dönemin ticaret yolları üzerinde yapıldığı tahmin edilen kalenin ayakta kalan duvarları tarihi izlerini hala taşımaktadır. Yöre halkı tarihi kalıntıları zamanla manevi bir değer olarak görüp bu kalıntılara ziyaret adını vermeye başlamıştır. Hanak'ta birçok noktada ziyaret adı verilen bu kalıntıları görmek mümkündür. Zirvesinde eski kalıntı izlerine rastlanan yerlerden birisi de iki bin dokuz yüz altmış üç rakamlı Cin Dağı'dır. Burası Hanak'ın en yüksek noktası olmakla birlikte Kür Nehri'nin önemli kollarından olan ve bölgenin verimli topraklarını besleyen Çat suyunun da kaynağını aldığı yerdir.
Bu tepe karlı tepe yaylalar. İndim su serpe serpe yaylalar. Gittim ki yar uyumuş yaylalar.
Yardım öpe öpe yaylalar. Gittim ki yar uyumuş yaylalar. Uyardım öpe öpe yaylalar.
Cin Dağı, sırtını batısında bulunan Arsiyan Dağları'na dayayıp, kuzeydoğusundaki Bulgar Dağı ile heybetli duruşlarını sergiler. Dağdan esen kuzey yönlü soğuk rüzgarlar, Hanak düzlüklerini yazın bile serinletir. Yöre halkı tarafından Cin Dağı'nın rüzgarı adı verilen bu sert rüzgarlar, tarım alanlarını olumsuz etkilese bile yöreye özgü zengin bitki örtüsünün oluşum açısından katkı sunar. Bölge, yükseltinin etkisiyle oluşan sert karasal iklimin tüm özelliklerini üzerinde taşır. Bu iklim, kendi doğal ve endemik bitki örtüsünü oluşturmuştur. Meşe Ardahan olarak bilinen bölgede asırlık sarıçam ormanları karşımıza çıkar. Hanak ile Ardahan'ı birbirine bağlayan tarihi Cavul yolu da bu ormanların içerisinden geçip Hanak'ı Ardahan'a kavuşturur. İklimin kültürel, tarihi ve ekonomik faaliyetler üzerindeki etkisini Hanak'ta çok bariz bir şekilde görmekteyiz. Kışların soğuk ve sert geçtiği yörede, yazların serin ve yağışlı olması nedeniyle uzun çayırlık alanlar oluşmuştur. Bu uzun çayırlar yörenin ekonomik faaliyetlerini de belirler.
Büyükbaş hayvancılığın yaygın olduğu bölgede hayvanlar bahar aylarının gelmesiyle birlikte meralara çıkarılıp otlatılmaya başlanılır. Mera hayvancılığının en avantajlı yönü ise doğal ve organik süt ürünlerinin gelişmesine katkı sunmaktadır. Bu ürünler geleneksel yöntemlerle üretilmeye devam etmektedir. Birçok peynir türü de bu yöntemler kullanılarak üretilmektedir. Hanak'ın meşhur tel çeçili de fedakar kadınlar tarafından binbir zorlukla ve emekle üretilip sofralardaki yerini almaktadır. Oğuz'un düzü, Kasiret Dağları, Kamera Yaylaları gibi bölge yöre sakinleri tarafından farklı birçok isimle anılan düzlük ve çayırlık alanlarda yaz aylarında hummalı bir çalışma başlar. Bu yoğun çalışmalarla uzun sürecek kış aylarının hazırlıkları da tamamlanmış olur. Yörede insan elinin değmediği orman ve geniş düzlükler varlığını sürdürmektedir. Bu ormanlar ve geniş düzlükler birçok yabani hayvana da ev sahipliği yapar. Kışın beyazlara bürünen yöre sessizliğe gömülürken, yazın gelmesiyle birlikte kuş cıvıltıları eşliğinde rengarenk bir şölen sunar. Yörenin iklim özellikleri bölgeye has endemik bitkilerin oluşmasını sağlamıştır. Bitki popülasyonundaki yoğunluk, dünyanın en önemli arı ırklarından sayılan Kafkas arısının da yaşam alanını oluşturmaktadır. Bölgedeki arıcılar bu zengin florada ürettikleri Kafkas çiçek balı ile bölge ekonomisine katkı sunar.
Hanak, gezilip görülecek daha nice yapıları ve eserleri kendisinde yüzyıllardır barındırır. Kalabalık şehirlerin gürültülerinden uzakta yaşamak isteyenler için zengin kültürel motifleri, eşsiz doğası, lezzetli mutfağı ve güler yüzlü halkı ile biçilmiş bir kaftandır. Hanak'taki muhteşem kültür ve doğa ahengi aynı zamanda aşıklık geleneğine kaynaklık etmiştir. Atabek yurdunda bu kaynağın şüphesiz en önemli gözesi Hanaklı Ahmet Mazlumi'dir. bin sekiz yüz elli beş ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yaşayan Mazlumi, devrin önemli isimleri Çıldırlı Şenlik, Narmanlı Sümmani, Posoflu Zülali gibi aşıklarla karşılaşmış, deyişler söylemiş, aynı zamanda Ahıska şehrine giderek orada medrese tahsili görmüş ve doğduğu yer olan Orta Hanak'ta imamlık ve hocalık vazifesi yapmıştır.
Yüz bin mihnet ile bir gül besledim. Gülü ben besledim, karaldı gitti. Kays Mecnun olmuş Leyla derdinden, o misal gönlümüz azaldı gitti.
Mazlumi, bin dokuz yüz on dört Cihan Harbi'ne, Ermeni işgaline ve Gürcü işgaline de tanıklık etmiştir. Bu tanıklığını dizelerine, destanlarına ve koşmalarına işlemiştir.
Kays Mecnun olmuş Leyla derdinden, o misal gönlümüz azaldı gitti.